ElAlîm Allah'ın en güzel isimlerinden biridir ve her şeyi hakkıyla bilen, ilmi sonsuz olan anlamına gelir. O, geçmişi, geleceği, gizliyi ve açığı, görüneni ve görünmeyeni bilir. Allah'ın ilmi zaman ve mekanla sınırlı değildir. Her şeyden öncedir ve her şeyi kuşatmıştır. İnsanların aklı sınırlıdır. Ancak Allah'ın bilgisi sonsuzdur ve hiçbir şey onun ilminden gizli kalmaz. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın ilminin her şeyi kuşattığı birçok ayette vurgulanır. Bakara Suresi 282. ayette Allah her şeyi bilendir buyrularak onun ilminin sınırsızlığına dikkat çekilir. Allah insanların niyetlerini, kalplerindeki en gizli düşünceleri ve akıllarından geçenleri dahi bilir. Ondan hiçbir şey saklanamaz çünkü o yaratılmışların en mahrem sırlarını dahi bilen mutlak ilim sahibidir. Allah'ın ilmi sadece insanların amellerini değil, onların geleceğini de kapsar. Kader, Allah'ın sonsuz ilmiyle takdir ettiği bir düzendir. İnsanlar için bilinmez olan gelecek, Allah için açık ve net bir bilgidir. O, her şeyin nasıl sonuçlanacağını bilir ve kullarına en hayırlı olanı lütfeder. İnsan bazen başına gelen olayları anlayamaz. Ancak Allah'ın sonsuz ilmine güvenerek sabretmeli ve ona teslim olmalıdır. ElAlîm olan Allah, yeryüzündeki her şeyi ilmiyle idare eder. Göklerde ve yerde olanlar, doğadaki tüm düzen, canlıların yaşam döngüsü ve insanın yaratılışı, onun ilmiyle kusursuz bir şekilde devam eder. Evrendeki dengeler, gezegenlerin hareketleri, bitkilerin fotosentez yapması, suyun buharlaşıp yağmur olarak dönmesi gibi tüm olaylar, Allah'ın sonsuz ilminin birer tecellisidir. İnsan, Allah'ın ElAlîm ismini tefekkür ettiğinde, onun her şeyi bildiğini ve hiçbir şeyin gizli kalmayacağını anlamalıdır. Bu bilinç, insanı daha dürüst ve samimi yapar. Çünkü Allah, insanların gizli yaptıklarını da, açıkça yaptıklarını da bilir. Bu nedenle kul, sadece insanların gördüğüne göre değil, Allah'ın her şeyi bildiğini idrak ederek yaşamalıdır. Allah'ın ilmi, aynı zamanda kullarının dualarına icabet etmesini de kapsar. O kimlerin neye ihtiyacı olduğunu en iyi bilendir. İnsan dua ederken ElAlîm olan Allah'ın kendisini en iyi tanıdığını bilmeli ve ona tam bir güvenle yönelmelidir. O neyin hayırlı olduğunu en iyi bilendir ve dualara en uygun zamanda en güzel şekilde karşılık verir. Sonuç olarak ElAlîm olan Allah'ın sonsuz ilmine inanmak, insana güven ve huzur verir. Onun her şeyi bildiğini kavramak, insanı daha bilinçli ve sorumlu yapar. Hayatta başımıza gelen her şeyin bir hikmeti olduğunu bilerek yaşamak, Allah'a olan teslimiyetimizi artırır. Allah, her şeyi hakkıyla bilendir ve ondan hiçbir şey gizli kalmaz.